<laughs> Sen bu sinekleri kaçırabilirsin. Gel. Gel. Hadi otur. Seninle anlatacağız. Tolga, baştan girer misin? Ben bununla anlatıyorum sabahtan beri bu masamda. Ay, çok özür dilerim. Yugoslovenka'dan herkese merhaba. Bugün konuğumla anlatacağım size konumu. Balkanlı bu nerede görsem tanırım cümlemin altını dolduracak bir konu seçtim. Ve Balkan göçmenlerinin 15 özelliğini derleyip toplayıp size anlatmaya karar verdim. Yani siz de 100 metre öteden gördüğünüzde bir insan evladını Balkanlıysa şayet tanıyabileceksiniz. Şimdi bu sarışınmış, uzun boyluymuş, bu tip şeyleri geçiyorum. Hiç girmiyorum bu mevzulara. Yani onu zaten ayırt edebiliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Geliyorum birinci özelliğime, lafı çok uzatmadan. Birçoğunun bir göç hikayesi var. Yani gerek aksiyonlu gerek hüzünlü, malumunuz zorlu bir süreç oldu Türkiye'ye gelirken onlar için. Yani yaşanan malum olaylardan dolayı bu tarafa göçmek zorunda kaldılar kendi topraklarından gelip. Ve bu göç serüveninde bize aktaracakları çok fazla hikaye oldu. İşte bir bey amcamız veya bir hanım teyzemiz anlatmasa da mutlaka onun torunu, oğlu veya dıdısının dıdısı bize o hikayeleri anlatmış oluyor. Eğer tanıdığınız veya bir arkadaşınız varsa Balkanlı veya Balkan göçmeni olan, bu hikayeleri duymanız, dinlemeniz çok yüksek bir ihtimal. 2. Göç eden Balkanlılar İzmir, Çanakkale, Bursa, Kırklareli gibi şehirlere yerleşmişlerdir o zaman. Yani bu şehirlerde Balkan göçmenleriyle karşılaşmanız çok mümkün ve inşa ettikleri evler müstakil veya aile apartmanı olup tamamen kendi yapımlarıdır efendim. İstanbul'da olanlar zaten Bayrampaşa ve Pendik'te yaşıyorlar genelde. Bu arada Pendik Boşnak ağırlıklı. Onlar da genelde aile apartmanlarında yaşarlar. Yani bir Balkan göçmeninin evi <laughs> muhtemelen soy ağacının %90'ını oluşturuyor olur. 3. Balkan göçmeninin erken emeklisi çoktur. Çünkü malumunuz yıllarda onlar buraya gelmiş, efendim bir çalışma, geçinme derdine düşmüş ve sigortayı cebe koymuş oluyorlar. Yani bu da erken emeklilik avantajını beraberinde getiriyor. Yani bize de tez zamanda diyelim artık yeni jenerasyonlar bizler düşünelim bu emeklilik konusunu. Diyorum, mesajımı vererek devam ediyorum ve dördüncü özelliğime geçiyorum. Aile bağları çok kuvvetlidir. Yani muhtemelen sizin Balkanlı bir arkadaşınız ya da tanıdığınız varsa yanında bonus artı 3 kuzen veya kardeş <laughs> gelir. Çünkü çok kalabalıklardır. Bir yerde varsa yaşayan Balkanlı bilin ki en az bir 50 kişilik <laughs> Aile üyesiyle birlikte orada yaşıyordur. Aile bağları çok kuvvetli demişken ciddi anlamda herkes birbirinin her şeyini bilir. Bu biraz belki gıybet şeysinden, olayından kaynaklı. Bunun da şöyle bir dezavantajı var bu kalabalık olma olayının. Bir Balkanlı eğer bir Balkan göçmenine tutulmak ve bir ilişki <laughs> yaşamak münasebetiyle şayet duygusal bir şeyler besleyecekse öncesinde araştırıp onun akrabası olup olmadığını teyit etmek zorundadır. Neden? Akraba evliliği bizde katiyen yoktur. Öyle bir şey kabul edilemez, teklif dahi edilemez. Şayet akrabaysa o saatten sonra dünya ahiret <laughs> kardeşidir. Çünkü 10. kuşak bile bizde kardeştir. Çok yakın akrabadır. 4. Gelenek ve göreneklerine çok bağlıdırlar. Yani en eski adetleri bile şu anda yaşatmak çabasındadırlar ve bunu başarıyorlar efendim. Bugünlere kadar getirmişler. Bakınız işte temenna, şalvar giyme, kocaman kocaman altın takma, birlikte yaşama gibi ama bunu detaylandıracağım. Şimdi 6. özelliğime geçerek Arnavut'a veya Boşnak'a kız verilmez derler. Yani oraya gelin gitmek çok kolay değildir. Neden? Bu eski adetleri, gelenekleri, göreneklerini yaşattıklarından ve bizim adetlerimiz biraz bir tık ağır olduğundan, ki Arnavutlarınki daha ağırdır. Böyle bir cümle ortaya atılmıştır. Şöyle detaylandıracağım bunu. Eski adetlerden kasıt aslında şu. Şimdi yeni gelin kayınvalideyle, kayınpederle yaşamak zorundadır. Yeni gelinseniz şunun için dua edin. Allah'ım ne olur kayınbiraderim hemen tez vakitte evlensin. Çünkü bir sonraki geline geçer o sıra. Diğeri işte temenna dedim az önce. Ya aslında temenna çok eski bir adet ama yani şu an veya o zaman da kimsenin zoruna gitmemiş. İşte kayınvalideye, eşe, ya o eve girerken o insanlara saygı göstereceğiniz, işte o evde kalacağınız ve buna söz verdiğiniz anlamını taşır. Bizde şöyle, yani Boşnaklarda da şöyle temenna Arnavut geleneği, evlendiğinizde gelin gideceğiniz evin kapı pervazını öpersiniz. Orada o kapı pervazında sonra 3 kez Kur'an-ı Kerim'i öpersiniz, alnınıza koyarsınız. Sonra eşinizin elini, kayınvalidenizin elini, kayınpederinizin elini öpersiniz. Ve bu da bir şekilde işte benim bu kapıdan anca ölüm çıkar demek gibi bir şey oluyor. Ve eşinize, ailesine saygı göstereceğinizi, o ailenin fertlerine saygı göstereceğinizin sözünü vermek gibi bir şey anlamına geliyor.
Şalvar giyme geleneğinde aslında bu zaten şu anda çok sevilen bir şey. Hani kimse bundan şikayetçi değil. Gayet güzel ve hani biliyorsunuz Boşnak kınaları, düğünleri biraz festival gibi oluyor. Biraz işte bu şalvarlardan kaynaklı ama işte yeni evlenen gelin bir süre şalvar giyer. Ama yeni evlenen gelin düğünün ertesinde balayından sonra ya da neyse gider eşinin dıdısının dıdısına kadar, yani bütün akrabalarını tek tek elini öper. Kayınvalidesi onu götürür. O evde işte şekerler atılır falan olur filan olur. Ve misafir olarak gittiği o evde de kahveyi, çayı neyse o yapıp ikram eder. Ve herkesin kahvesi, içeceği tek tek bitene kadar ayakta bekler. Ondan sonra işte yani evin en küçüğü bile, yani bir aylık bir bebek bile olsa, yeni doğmuş bir bebek bile olsa gelinden büyüktür. Saygıda kusur hiçbir şekilde edilmemelidir. Edilmez zaten gelin olduğunuzda, o eve girdiğinizde bunun yeminini, sözünü vermiş etmiş oluyorsunuz efendim. Diyorum ve 7. Bu arada gözünüz korkmasın <laughs> yani. Allah hayırlı insanlarla karşılaştırsın diyelim ve devam edelim. 7. Genlerine kodlanmış bir temizlik, titizlik hastalığı vardır Balkan kadınlarının. Yani öyle ki sosyolojik bir araştırma konusu <laughs> olarak işlenip üstüne tez yazan da var. Şaka. Ve 8. Yılda bir kez sülalenin bütün kadın hatun fertleri toplanır ve kışlık yapar. Yani bu kışlık dediğimiz işte ne? Ayvar, raso, soka, lutika, lutenitsa falan deniyor işte. Bulgarlar başka söylüyor, Arnavutlar başka söylüyor. Ve bu hazırlık aşaması bu arada çok renkli geçer. Onu da belirtmiş olayım. Yani varsa bir Balkanlı arkadaşınız mutlaka bir ayvar, soka falan isteyin. Ve 9. Kendilerine has hamur işi yemekleri vardır. Boşnaklarda, Arnavutlarda genelde duyduklarınız işte pita, kaçamak, maslenitsa, palaçinka. Palaçinka burada akıtma, yani bildiğimiz krep. Pita zaten börek. Kaçamak ve maslenitsa'yı anlatamam şu anda, çok uzun sürer. Ona hiç girmiyorum. Bulgaristanlarda da baniçka var. Banitsa ya da baniçka deniyor burada. O da bir nevi börek. Yani bu bildiğiniz ya bu bizim bildiğimiz börekmiş ya da krepmiş falan diyebiliyorsunuz ama gerçekten tadınca bu fikirden otomatikman cayıyorsunuz. 10. Ailenin en büyük fertleri yarı Türkçe yarı göçmence konuşur. Göçmence ne diye sorarsanız hiçbir fikrim yok. Türkçe'de söyleyemedikleri kelimeler olabiliyor ya da işte kendi dillerinde ne bileyim Makedonca, Boşnakça, Arnavutça'da unuttukları, o an aklına gelmeyen veya o dilde Türkçe karşılığı olmayan bazı kelimeleri yuvarlıyorlar ve o kelime çok farklı bir boyut alıyor. Bakınız kavurişi yemek, bakınız demlişi çay.
11. Çok süslülerdir. Balkan kadınları inanılmaz süslülerdir. Nereye giderlerse gitsinler dikkatleri üzerlerine çekmeyi başarırlar ve daima gülümserler. Mudra olmak diye bir şey var. Budi mudra. O da biraz daha böyle ağırbaşlı ol anlamına gelir. Bu da gelinlere söylenir. Çok gelin dedim. Çok gelin demişken 12. özellikten devam ediyorum. Kız kaçırma diye bir adet var. Eskiden bugüne taşınan, hala daha asla vazgeçilemeyen bir alışkanlık haline gelmiş artık bu. Çok devam ettiriliyor mu? Evet, ettiriliyor ama artık biraz boyut şuraya atladı. Biraz ifşa gibi olacak belki ama kızlar kaçmıyor artık. Yani kaçıyor ama mış gibi yapıyor. Şöyle o da genelde birbirlerini tanır Balkan göçmeni olan aileler o yerleşim yerinde ve bu kaçırma geleneği, adeti kızın babası tarafından da artık hoş görülüyor oluyor bir yere kadar. Biraz naz oluyor vesaire ama erkek tarafı kaçıralım biz diye tutturduğundan anlaşmalı bir kaçma oluyor. Yani kız kaçıyorum ama haberiniz yokmuş gibi çekin diyebiliyor efendim. Şimdi burada inşallah bilinç yemem ama doğru yani, şimdi bunu inkar edebilecek çok da insan olduğunu düşünmüyorum. Ben kendim şayet şahsen. Diyorum ve bir sonraki özelliğime geçiyorum. Görüp görebileceğiniz en neşeli insanlardır. Yani çok konuşurlar ama eğlenmeyi ve eğlendirmeyi gerçekten çok severler. Bıcır bıcır hareketlidirler. Yaptıkları işe bile eğlenceli bir şekilde giriştiklerinden o uyuşukluk durumu Balkanlı insanda yoktur. Çok çalışkandırlar. Belki bu sebepten Karadağlılar için garanti veremeyeceğim tabii. <laughs> Şaka. Bir Karadağlı'nın 10 maddesi var. Onu bırakırım ben linkini veya işte bir şekilde <laughs> fotoğrafını <laughs> oradan bulabilirsiniz. Güldüğüm, ettiğim bir durumdur. Çocuklar arasında katiyen ayrım yapılmaz. Tövbe haşa, Allah korusun. Ama erkek torun önemli bir konudur. Ve son olarak çok inatçıdırlar. Yani eğer şayet etrafınızda katır inadı olan bir insan evladı varsa bilin ki Balkanlıdır. Diyorum ve bu bölümü böylelikle bitiriyorum. Sizin de varsa eklemek istediğiniz özellikler aşağı yorum olarak bırakabilirsiniz. Ama önce abone olun tabii ki ve beğenmeyi unutmayın videoyu. Bunu hep unutuyorsunuz ve ben size sürekli hatırlatmak zorunda kalıyorum. Artık bir yerde yani bıkkınlık geldi. Şaka şaka. <laughs> Bir sonraki bölümde görüşelim. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Bunu söyledim, bunu söyledim, bunu söyledim, bunu söyledim. Hepsini söyledim.